Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Nihat Kahveci, The Türk futbolcumuzun kariyerini yapacağız. Eski futbolcumuz Nihat Kahveci 90 1090 dur bulamadım. Neyse, 2000'lerde futbol oynamış ünlü bir futbolcu. Real Sociedad gibi büyük takımlarda oynadı. Şimdi de biz Beşiktaş'la başlıyor. Biz onun kariyerini yapacağız. Alternatif bir şekilde. Uzun bir şekilde. Çünkü FM uzun bir oyun. Böyle. Şimdi Onur olsaydı burada. Onur'la çeksek daha iyi. Onur Bey olmadığı için hiçbiriyle sohbet edemiyorum. Sıkıntı. Sıkıntı. Kariyer hedeflerimiz Nihat Kahveci'nin verimini şu an belki bulamam, hatırlayamıyorum ama verimini geçip artı olarak daha üst bir futbol yok. Bir de kazandık kupaları geçmek olsun. İlk maçımız Sakaryaspor. 1 milyona yakın değeri var Nihat'ın. Bunları keserim. Daha fazla video için kanalımıza abone olup benim kanalım olan TH veya şu an hatırlamıyorum ama TH 2000 adlı kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bu video çok <laughs> sıkıcı da olabilir. Eğlenceli de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama tek bildiğim bunu çok uzun sürdü.
Yani Nihat Kahveci 2008'de uzak çeklere attığı bir gol var. Onunla bayağı tanırız aslında. Nihat Kahveci Avrupa'da, İspanya'da çok ünlü bir futbolcu, tanımayanlar için. Nihat Kahveci Kovacevic ile beraber oynuyor. Onunla çok yakın arkadaş oluyor. Bir sürü hikayesi var. Görüyorsunuzdur illaki. Neyse, bu da iyi keselim. Maçımıza geçelim. Bu bölüm ilk lig maçımızı çıkmaya çalışırız. İlk lig maçı ne zaman? Bakalım bir. Dur. Bir de pazartesi gününe bir video çektik. Schalke videosu. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video olacak. Oldu. Yani daha <laughs> şey yapmadık. Editlemedi Onur. Onur editliyor. Bunu da ben editleyeceğim. Daha bakacağız onlara da. Güzel ama. Bakalım. Oo, şey maçı var. Tamam. Tam bu sezonu galiba geçeriz. Bir ay falan. Belki Ekim ama ya. Yok. Lig ne zaman? Ekim'de başlamıyor mu? Lan. Pardon. Bakalım Nihat girmiş mi? Nihat yedeklerde yok. Yo, o da başla. Benim salaklığım. Ya, bunu kafama yattım. Ve Nihat Kahveci'ye bakalım. Ben pozisyon çalıştıracağım. Burada hedef aslında iyi. Yardımcı, fırsatçı. Bir hedef komple forvet çalıştıralım biraz. Fullledim potansiyeline, iyi bir futbolcu olmasını bekliyoruz. Yoğun bir çalışım. Pası diyor, tam forvet. Komple forvet bitireceğim. Süper Lig gözü korkutmuş. Süper Lig. Yani küçük bir lig. Bence korkutmaz umarım. <sighs> 6 Şubat'ta çekiyoruz iki videoyu da. Büyük deprem felaketinin kaçıncı yıl dönümü onu bilmiyorum ama bütün ölenlere rahmet diliyorum. Dan başsağlığı diliyorum. Yani bu video çok zevksiz belki ama yani bir kişi olmayınca espri yapınca bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Şöyle ilk maçımız Boluspor oluyor <laughs> mecbur. Benim salaklığıma şey yapmışım. Şimdi Nihat Kahveci santrafor galiba. Evet, santrafor. Ama hem sol kanat hem de arka forvet olarak oynayabiliyor. Gizli forvet olarak. Bundan dolayı kişinin ikisini de ekledim. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet. Rafa bu yıl evet kesinlikle. 16 milyon değeri var adamın. Boş mu yani? Boru mu? Rafa boru mu? Bizim Rafa Silva'mız var abicim. Lemina. İlk maçtan ne yapacak Nihat Kahveci? Ben büyük ihtimal onu kanat veya gizli forvet atacağım. Santrafor Immobile. Immobile yaşlanır. Yakına bırakır. Immobile değil mi? Nihat oynar da. Nihat'ı ilk sezon kiralık vermek de çok iyi bir seçenek aslında. Bir deneriz kiralık. Verebilirsem kiralık veririm. Orada oynatırız. Kiralık olarak gidersek daha şans bulur. Hem daha iyi olur aslında. Nihat Kahveci kiralık ise daha iyi. Aynen buldum. Bu maçı yapıyorum ellerimle. Gegenpress oynatıyorum. Yani normal önerilen şeydi. Ben de oynatayım dedim. Fırsatçı golcü olarak komple forvet olarak başlatacağım. Joao Mario. Semih'i atayım buraya. Oynar Semih. Rasisangu. Tamam. Gedson. Şöyle. Modern back. Modern back. Tamam.
Aslında fırsatçı mı komple yapalım ya. Evet, ilk maç başlıyor mu? Evet, bekliyorum. Evet diyorum lan. Heh, evet. Nihat Özverili futbolcu. 30 numara giyiyormuş. Tuhaf. Nihat'ın ilk maçı. Evet. Nihat'ı her yerde deneyeceğim. Ama genel olarak galiba şeyde oynayacak. Gizli forvet gibi. Nihat ilk defa sahada atak yiyoruz. Gol yemedik iyi. Ersin. Ersin kalede. Oyunu Ersin'i oynatıyor be. Ersin üzgün. Oğlum Nihat ne yapacak? Nihat Kahveci bakalım ilk golünü kime atacak? Yani hazırlık maçı falan ama ilk gol yani. Veya altyapıda oynatırız. Bir şey. Neyse. John. <laughs> Gerçek hayatta yapamadığını burada mı yapıyorsun ya? Swanson. Nico Williams cebinde galiba hala. <laughs> Beşiktaş abi. Beşiktaş şeyi anlıyoruz buradan. Nasıl oluyor bu ya? Bir sürü bildirim geliyor ya. Onur'u çekerken gelmiyor. Gelmiyor bildiğin. Onur olunca olmuyor be. Mesajı ya. Nihat. Nihat Kahveci. Acaba annesi babası kahveci miymiş ki? Lan değişiklik bir şey yapmayı unuttum ben. Aa, unuttum. Şöyle oynatacaktım. Bir de böyle deneyeceğim. Eyvah, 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 eyvah. Anes Muci. Biliyorum yeri değil ama. Anes Muci de oynar ya. 10 dakika kala. Yani bek kanat oynar. Yani bu fırsat Nihat'a gelse acaba atar mı? <laughs> Yani ya sıçtı batırdı ya. Teknik adam sıçtı batırdı ya. <laughs> İlk maç ya normal ya.
Evet, galibiyet geldi ki. Videoyu uzun tutmayacağım. Uzun tutunca ne oluyor görüyoruz. Edit de gerek yok. Editlik bir şey de kalmadı. Başka şey ekleyecektim de üşeniyorum ya. Bir maç daha yapıp bitirsem çok şey olmaz mı? Bu maçı yapalım. Bu maçı da yapalım. İki maçı yapalım. Bitirelim. Beşiktaş şeyi de aldık. Duyumu Beri'den anlaşılmış. Bir de Nihat'ı kiralık vermeyi denemek istiyorum. Kiralık Nihat, kiralık Nihat. 16 yaşında yaptım. Bilmiyorum kaç yaşında başladı. Şöyle bir sorgulatalım ben. Ve şunu bir deneyek. Transfer room. Transfer mark. Şunu denesek hiçbirinin ilgisini çekmiyor Nihat daha. Gelişince öğrenciler gelecek. Umuyorum. Motos ile anlaşmış Almeida. Oh my god. Konferans çekiyorum. Bakalım Beşiktaş gelmiş. Adana Demir. İsmini bilemedim adamlar açıyor ya. Peters Kup ismi yani çok tuhaf ya. Luis Junior Stuttgart'ta. Şarja bak. Editlemeden yapmak da mantıklı ya. Direkt yüklesek mi ya? Çok iyi olmaz mı ya? Edit Rafael Veiga. Borussia Mönchengladbach'a gitmiş. Transfer yapmayacağım. Niye acaba? Nihat Kahveci yapıyoruz burada. Ama maçlarını izleyeceğiz. <laughs> Hatta ya. Çok sıkıcı ya. Bir kişi yokken sıkılıyor insan ya. Şöyle dolu dolu bir şey değil ya bu. Kader işte.
Evet. İlk Avrupa deneyimi Nihat Kahveci'nin. Yedekten alabilirim. Yedekten sokmayabilirim. İlk 11 başlayabilir. Bakalım Nihat Kahveci neler yapacak? Parası kazıklandığım futbolcu. Guihi Chelsea'ye gitmiş 71 milyona. Calero Valencia'ya gitmiş 13 milyona. <clears throat> Evet, büyük maç. Maç günü geldi. Aslında iyi kadro da. Ben de bir de arka forvet deneyeceğim. Evet, böyle deneyeceğim. Sonraki forvet atarız. 2, 3, 30 dakika. İki kalecileri var yedekte. Çok boş. Evet. <laughs> Popescu. Şamayo. Bakalım Nihat gol katkısı verebilecek mi? İlk resmi maçında. Nihat. Paulista Gerson kafayı vurdu. Allah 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 Allah. Sonumuz hayır olsun. Masak gol attı. Sonumuz hayır olsun. Masuaku gol attı. Sonumuz yani felaket başlamasın. Oha, adam deldi geçti savunmayı. Savunmayı sikti adam bildi. Oo. João Mario kullandı, kaçırdı. Ya orada Nihat vursa olurdu. Nihat'ın serbest vuruşları çok iyidir. Anlatır kendisi de. Bir tane Real Madrid'de var ya, dönemin en iyisi. Dünyanın en iyi Real Madrid'i var ya. Hani kuruyorlar Los Galacticos. O zaman bir free kullanıyor. Onu anlatıyor. İzleyebilirsiniz, her yerde vardır. Benim yapacağım şey forvet atmak olacak. Rafa'yı çekmek olacak. Artı tabii ki en büyük değişikliğim Mert Günok. Çok severim kaleci değiştirmeyi. Kendi kafamda. Umut Meraş'ı unutmuşum. Onu hallederiz de. Masuaku. Yani.
Neyse, hayırlısı. Nihat forvet de. Oo, Nihat kullanıyor. At açtı ortayı Paulista. Olmadı. Nihat asist yapabilecek mi? Nihat olmadı. Orsa. Basınç mı atsam ya? Hücum yapsak. Ya küçük takımı da yenemiyorsak. Ne bileyim ben. Hadi. Hadi ya. Nihat, Nihat, Nihat. Gol atama. Lütfen at artık Nihat. Rezil olmayalım Nihat. Etme yapma Nihat. Yapma etme. 3 maç oynadık. Acaba seviyesi uygun değil mi ya? Hızlı oynatmaya başladım. Yok. O penaltı kim ulan? O kim lan? 2 numara kim? Ne? <laughs> Svensson kullanıyor. Kaçırdı. Kaçırdı zannediyorum. Ya bu ne alaka abi ya? Svensson ne alaka ya? Ya hayatta olmayacağı iki adam gol attı ya. Svensson iyi futbolcudur ya. Rafa rakibi hani yedi ya. Beşiktaş galibiyeti elde ediyor. Etkisiz bir Nihat Kahveci var. Kiralık iyi olabilir. Aslında iyi oynadı bence. Ama maçta öyle etkisi yoktu yani. Gol veya asist katkısı yoktu. Ama iyiydi bence. Nihat 7 ortalamayla oynamış. Değerini 3'e çıkarmış. Nihat Kahveci. Kiralık olarak ikide bir vereceğim ama hayırlısı. Kiralık vermek istiyorum. Kim isterse ona veririz. Buca Spor. Onur Bey yazdı. <laughs> Ya şimdi gidip aramaya başlasam üşen. Borussia Dortmund Osayi mi? Osayi gitmiş. 11 milyon. <laughs> Çok iyi bir fiyat. Fiyat performans. <laughs> Türk transfer yani Türk yani yok. Türkiye'den bir Osayi gördük şu ana kadar. Ya bunu Onur'la çekmek vardı. Tek çekmek. Toplum. Carlos Cuesta Galatasaray'da. Transfer haberi niye veriyoruz ya? Duyurdu. Saat kaç? 22. Listeye alırlar. Çok iyi. Cuesta kötü. Yani ben tanımıyorum Cuesta'yı. Açıkça söylemek gerekirse. Ben Nihat Kahveci'ye iyilik yapıp şöyle Emircan Emir şeyi unuttum. Aslında gidip 10 numara verebilirim. 7 de verebilirim. 9 da verebilirim. 30 da verebilirim. 31 de verebilirim. Ama böyle yapmak isterim ama karışık kafalarda. 17 vereyim. 7 yaparız sonu. Tamam. Ya Kahveci numarasını bilmiyorum. Maç değil de diğer maç sonrası ben burada görüşmek üzere diyeceğim ve kapatırım. Zaten 30 dakikayı da geçiyor video. İki maç yapacağım. Video geçiyor 30. Değil de yapmıyorum. Nasıl oluyorsa anlamıyoruz ya. Bir de ikili forvet mi denesek? Ya da denemeyeyim ya. O sıkıntı. Komple değil de fırsatçı deneyelim de ya. Fırsat belki atar ya. Atabilir. Nihat iyi oyna ya. <laughs> Bak. Rafa'yı da uyum tutturursa oynatırım full de. Bilmiyoruz, Nihat oynuyor. Nihat iyi futbolcu ya. Yasin Öztekin var. Gördüm. Svensson cebinde herkes. Cebinde bir telefon, bir anahtar, bir de Nico Williams. Çok güzel vurdu. João Mario. Bu oyunda bütün Nihat ilk golü atıyor ama resmi bir gol değil. Ve ilk golü Nihat Kahveci'nin ama resmi bir gol olmadığı için bunu saymayalım. Resmi golü olsun, öyle sayalım. Semih, Nihat, iki genç hallediyor vallahi maşallah ya. Yani bunu saymayız büyük ihtimal. Çünkü şey bu maçı golü, şey golü. Resmi değil. Ha, atarsa UEFA konferansta çok iyi olur.
Ama iyi vurup bir goldü. Hatırlamıyorum. Nihat Kahveci. Faul yine. En iyi kafa vuranı açtı. What the fuck? Nasıl ya? João Mario coşuyor. What the hell? João Mario daha topu vuramaz. Burada yani neler yapıyorsun abi sen? Delirdin mi? Demek ki fırsatçı olması gerekiyor. Bir iki de bir göt ediyorlar. İçimde diyorum atamaz. Geliyor beni göt edip gidiyor adam ya. Üf. Hadi. Hadi 17'ye. Haydi herkes 17'ye. Sivas'ı aç orada. Rafa. Rafa diyeme. Rafa. Rafa ne yaptın? Ya komple forvet yapmaya çalışıyorum adamı. Adam olmadı. Gol attı. Jamal'ı çıkartacağım yoksa daha fazla kötü edecek beni. Kötü adam olacağım bak. Artık çık şu oyundan. Oyundan çık yoksa ben kötü olacağım bak. Abi, ya ben böyle oynayacağım ya. <laughs> Çok iyi ya. 2-0 menemeni sahada yemişler. Maç cepte ama. Nihat'ın daha çok golü var. Umarım. Hafta sonu da geliyor ya. Ya Nihat vursun kalecinin üstüne ya. Vurması kalecinin üstüne çok iyiydi ya. Oğlum video niye bu kadar uzadı? Ben bunu bu maçtan sonra bırakırız ya. Kaç yani. Nihat iyi oynuyor. Bir maç iyi oynadı. Ve diğer maçı sonra ederiz be. Bu da bilmem. Ama ilk golümüzü attık. Resmi olarak. Ama ilk golü attık. Şov yaptık mı? Yapamadık. İyiydik. Umut veriyoruz gibi. Ve maç bitti. İlk golümüzü attık. İlk gol Bucaspor'a. Spor tarihi bir <laughs> var.
Neyse. Nihat Kahveci ile daha fazla video istiyorsanız beğenin, abone olun. Abone olmak tabii önemli. Instagram hesabımızdan da takip edin. Instagram hesabımız güzeldir. Yeni Reels geldi. Instagram değil de WhatsApp grubumuza gelirseniz yine çok sevinirim. Link atabilirsem atarım. İnşallah atarım. Da hani öyle. Umarım sevmiş. Ya hatta bir şey takım yapalım. Hemen bak gol attı, hemen geri kalktı. <laughs> 3 yıl artı 200. Tamam dedik. Çok verdim. Çok verdim. Çok verdim. Çok verdim. Neyse. Hadi görüşürüz.